Ezan, Kur'an, bayrak ve millet. Hepinizi aşkla, sevgiyle ve saygıyla, muhabbetlerle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Milletvekili adaylarımız, kıymetli ilçe başkanlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı genç kardeşlerim ve ben de bir Esenlerli olarak, Esenler'de ikamet eden biri olarak kıymetli komşularım, sizleri yeryüzünün ve Allah'ın en güzel selamı olan selamla selamlamak istiyorum. Selamünaleyküm hepinize. İçin buradayız. Meydanlara sığmayacağız. Aralara sığmayacağız. Büyük Birlik Partisi geliyor. Evet.